Merak etmeyin aslan parçaları. Ben size Hababam olmayı hatırlatacağım. Hem de büyük bir zevkle.
Mehmet Ali Erbil'in duygusal anları.
Canım abim, inşallah her şey çok güzel olacak.
Az kaldı, az kaldı inşallah.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Gerçekten canım abim, inşallah her şey çok güzel olacak.
Az kaldı, az kaldı inşallah.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Gerçekten.
Banyoda geçirdiği kaza sonrası ölümden dönen Mehmet Ali Erbil'in tedavisi evinde sürüyor. Yeniköy'deki evinde özel hemşiresi tarafından bakılan 63 yaşındaki ünlü şovmen, oyuncu dostu Tolga Yüce'nin canlı yayınına bağlandı.
Senin için taktım. Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Ya seni görmek ne güzel. O kadar seni çok özledik ki böyle. İsmini bile görünce insanlar heyecanlandı. Ben de çok heyecanlandım. Yayını kestik. Gerçekten. Nasılsın, iyi misin? Çok güzel gördüm seni. Çok iyi gördüm.
İyiyim çok şükür.
Oyuncu Ümit Okur'un da katıldığını duyunca canlı yayına bağlandığını belirten Erbil, sokağa çıkma yasağından haberinin olmadığını belirtti.
Ümit Okur da katılmış.
Onsuz olur mu? Ümit Okursuz yayın mı olur?
Vay be. Nerede, evde misin?
Kıymetli abim benim. Ne yapıyorsun? Neler yapıyorsun? Nasıl geçiyor pandemi günleri?
Pür. Sokağa çıkma yasağı varmış ha?
Evet. Haberin yok mu?
Yok.
Evet. Bugün balık istemenden belli. Kapalı her yer. Açık diyorsun. Aradım bütün balıkçıları. Hepsi kapalı. 3-4 gün hepsi kapalı.
Şeydekiler de kapalı ha?
Neredekiler?
Sokaktakiler.
Sokakta tezgah kuranlardan mı bahsediyorsun?
Evet.
Onlar kapalı tabii. Ha, yani sokağa çıkamıyorlar ki. Bir tek şu an basın mensupları, özel görevli insanlar. Onlar haricinde.
Bir de sen.
Ben evdeyim. Benim öyle de bir... <laughs>
Tekrar ayağa kalkıp yürümeyi dört gözle bekleyen ünlü şovmenin gözleri doldu.
İnsanlar seni çok özledi. Ne zamandır da görünmüyorsun. Seni çok özledik. Çok
Bir kendime geleyim, kendime geleyim de.
Ağlama göz bebeğim, sana kıyamam.
senin
Ümit Okur'u al canlı yayına.
senden sonra alırız abi. Dur, seni çok özledik. Seni bir görelim. Vallahi çok özledik ya.
Tamam, gördün işte. 2 dakika demiştin, 5 dakika oldu.
Gördüm. Çok güzel gördüm seni. Gerçekten seni o kadar çok seven insan var ki. Yani ne yapalım? Farkındayız ama çok merak ediyoruz. Bir kısa böyle sesini duysak bize kafi.
Tamam işte tamam.
Seni sevenlere neler söylemek istersin? Canım abim, inşallah her şey çok güzel olacak.
Az kaldı, az kaldı inşallah.
Çok az kaldı. Çok az kaldı.
Ağlamamak için kendisini zor tutan Erbil, bağlantının kopmasıyla yayından ayrıldı.
Az kaldı, az kaldı inşallah.
Güzel olacak. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Gerçekten seni çok seviyoruz. Dua ediyoruz. Sana ihtiyacımız var.
Bak ben evde kalıyorum, siz de evde kalın.
Çok güzel bir mesaj. Evet arkadaşlar, duydunuz.
Kır.
Ünlü şovmen Argo'da yalan anlamına gelen kür lafıyla da espri yaptı.
Seni çok seviyoruz. Dua ediyoruz. Sana ihtiyacımız var.
Bak ben evde kalıyorum, siz de evde kalın.
Çok güzel bir mesaj. Evet arkadaşlar, duydunuz.
Kır.
Mehmet Ali Erbil büyük kızını kızdırdı.
Evet, dede oluyorum.
Sen hoş geldin melek, sefalar getirdin.
Mehmet Ali Erbil geçen yıl Kurban Bayramı'nda dede olacağını duyurmuş ve ilk eşi Muhsine Kamiloğlu ile evliliğinden olan büyük kızı Sezin Erbil'in anne olacağını açıklamıştı.
Boşuna dememişler. Kız evlat hayırlı evlat. İki kızım da hastalığım süresince başımdan bir an olsun ayrılmadılar. Allah da büyük kızıma bir hediye verdi. Bir kızı olacak. Allah tamamını erdirir inşallah. Bana da bu bayram hediyesi oldu. Evet, dede oluyorum.
Ünlü şovmen torunu Elisa'nın ilk fotoğrafını basınla paylaştı.
Bebeğime, bebeğime.
Sezin Erbil kızının fotoğrafını televizyonda görünce şaşırdı. İleride rahatsız olur diye şimdiye kadar bebeğinin fotoğrafını paylaşmadığını belirten Sezin Erbil, babası Mehmet Ali Erbil'e sitem ederek dedesi istemiş paylaşmış. Tercihen kızımın fotoğrafını paylaşmak istemem. Kendisi ileride rahatsız olabilir diye saygı göstermek adına TV'de çıkınca kendi sevdiğim bir fotoğrafını paylaşmak istedim. Tüm güzel dualarınıza çok teşekkür ederim. İşte benim ömrüm dedi.
Benim güzel kızım.
Ispartaspor'un eski başkanı Atakan Yazgan'ın oğlu Evren Yazgan'la evli olan Sezin Erbil, kızıyla ilgili duygularını da şu satırlarla ifade etti. Seni seviyorum kızım. Yorumlar için teşekkür ederim. Allah isteyen herkese nasip etsin. Nazardan paylaşmadım zannedenler var. Hayır, ileride Elisa istemez belki diye o büyüyüp kendi isteğiyle paylaşana kadar ben kızımı paylaşmayı düşünmüyorum. Ona olan saygımdan hepsi bu.